Eğer devletin başına CHP gelirse ne mi olur, dinle. AK Parti hükümetinin yaptığı tüm hukuksuzluklar ortaya çıkar, aslında bir ülkenin kendi kendine çok rahat bir şekilde nasıl yetebildiği ortaya çıkar, sarayın hazineye bağlattığı para hortumu kesilip devletin kasası boşaltılamayacağından, ekonomi hızla düzelerek halk rahat bir nefes alır. Emekli ve asgari ücretli alacağı maaşla refah seviyesinin en üst seviyesine çıkar. Yabancı sığınmacılar ülkelerine gönderileceği için ev kiraları düşer. Genç işsizler güzel ücretler karşılığında iş bulur. Ekonomik sorunlar nedeniyle boşanan evliler belki çocukları için barışır. Tarikat ve cemaatlerin para musluğu kesilir, o para hazineye kalır. Diplomanın sahte olduğu ortaya çıkar. Meclisteki, başta Ahmet Hamdi Çamlı gibi ilkokul mezunu cahil sözde milletvekillerinin milletvekillikleri düşer. 15 Temmuz'da kimin hain, kimin vatan haini olduğu ortaya çıkar. Sarayın masrafları ve itibardan tasarruf olmaz diyerek peşinden gezdirdiği yüzlerce arabanın akaryakıt masrafı olmayacağından ve direkt hazineye kalacağından hazinede nefes alır. Tarım şaha kalkar, tekrar kendi tohumumuzu ve tütünümüzü ekmeye başlarız. Yurt dışı alınan telefonların IMEI kaydı olmayacağından herkes istediği telefonu gönül rahatlığı ile alır. Dolar ve euro hızla düşüşe geçer. Ele geçirilen tüm kurum ve bakanlıklar, basın, emniyet, yargı ve en önemlisi Atatürk'ün ordusu tekrar Atatürkçü rütbeli askerlere teslim edilir. Tüm komşularımızla olan düşmanlığımız biter. Gençler yine eskisi gibi evlilik hayalleri kurabilir. Ülkede alım gücü ve refah seviyesi artacağı için artık Türkler de istediği yerde istediği tatili yapabilir. Tüm Avrupa'da diplomasız birinin itibarı değil, Türk milletinin itibarı ön plana çıkar. İşte tüm bunlar olursa şu anki iktidarın ülkeyi soyduğu gerçeği ortaya çıkar diye, koltukları ve iktidarı tüm güçleriyle korumak zorundalar. Her seçim yapılan seçim hileleri bu yüzden. Çünkü kendilerine inanan ve oy verenler de bu gerçeği görecekler. Bu yolda da her türlü hileyi, üçkağıtçılığı, yalanı kendilerine mübah görüyorlar. Türk halkının bu seçimlerde sandıkları canı pahasına koruması gerekiyor. Çünkü karşısında, tüm kurumları ile ele geçirilmiş tüm gücünü halkın uyanmaması için kullanan bir devlet var. En üzücü olanı da bu devlet kendi devleti.